Deneyelim. İlk olarak benim en merak ettiğim turşuyu denemek istiyorum. Şöyle çok tatlı gözükmüyor mu? <laughs> Evet, açamadığım için ablam açacak.
Açamıyorum.
<laughs>
Açamıyorum.
Of, değişik bir mısır kokusu yayıldı.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Hmm. Çok tatlı.
Acayip.
Hmm. Tatlı gibi.
Hmm, böyle mısır değil de sanki farklı tatlı ekşi bir tat var ama mısır tadı gelmiyor. Hmm, tamamen bir sarımsak <laughs> kokuyor aynen.
Etraf buram buram sarımsak. Buram buram sarımsak kokuyor. Al. Hmm. Ben normalde sarımsak severim ama turşusu asla bana göre bir tat değil çünkü yumuşak. Ben böyle kıtır kıtır beklerdim. Daha böyle kıtır kıtır olsun ama bu bayağı yumuşak. Bence bu şekilde turşu olmazdı yani.
Ben tadını beğendim. Çok kıtır kıtır olmasa da.
Afiyet canım. Bu jalapeno biberler bir ara bayağı bir viral olmuştu. O zaman da denemiştim ama benim denediğimde hiç acı yoktu. Senle mi denemiştik hatta?
Evet denemiştik ama bu sanki acıya benziyor.
Evet.
Daha yeşil.
Bence renginden baksana. Çok acı gibi duruyor.
Bizim o zaman yediğimiz daha açık bir yeşildi. Bu koyu yeşil.
Evet. Evet doğru. Hadi deneyelim. Şöyle inanılmaz yağlı gözüküyor bu arada. Komple yağın içinde.
Hmm, tutamadım.
Yağlı.
Değil. Jalapeno bir biberi normalde çok acı bir biberdir ama hiç acı değildi. İçindeki peynirin de tadı bir garipti.
Evet.
Çok beğenemedim.
Hiç güzel değil bence. Hiç hiç güzel değil.
Evet.
Hiç beğenmedim.
Ben de hiç beğenemedim.
Daha önceki denediğimizde bile güzeldi ama bu hiç güzel değildi.
Daha önceki hem acı hem güzeldi. Bu hem acısız hem de tadı kötü.
Evet, evet. Bir kıtırlık hayatım ya. Kıtırlık. Ablam daha önce kiraz biberi çok kez denemiş ama ben do- e, böyle görüntüsü domatese benzediği için hiç yemedim. Çünkü domates yemiyorum normal hayatımda. Çok övdüğü için aldık, deneyelim dedik. Şimdi bir bakalım beraber nasılmış tadı. Bu da inanılmaz yağlı gözüküyor. Yine yağın içinde bir turşu. Hmm. Çok tatlı ama.
Minik minik. Hmm.
Genel olarak turşulara baktığımızda tatlarına, Koçan turşusu bence çok tatlıydı.
Ben onu hiç beğenmedim.
Evet, hiç mısır tadı yoktu.
Mısır tadı da yok.
Hiç beklentiyi karşılamıyor. Ama onun dışında bu kırmızı biber dolgulu turşu yani inanılmaz güzeldi. En çok bunu beğendim.
Bunu ben de çok beğendim. Ben de.
Ee, diğerleri için de
Yani sarımsak turşusunun sarımsak hakkını vermiş tadı geliyor ama yemesi e, bir garip.
evet.
Yani kıtır kıtır olmadığı için turşu tadı vermiyor.
Evet. Çok yumuşak. Böyle çürümüş bir şey çok yumuşak, onun gibi o hissi veriyor. Ben sevmedim o yüzden.
Evet.
Biber turşusu da
Jalapeno biberi de hiç